Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız on altı Haziran haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu yengeç olan, güneş burcu yengeç olan ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Para onlusuyla başladık. Kılıç dokuzlusu, dünya kartı, İmparatoriçe, değnek altılısı, kupa üçlüsü, kılıç kraliçesi, değnek kralı, aslan adam ve son kartımız ise ay kartı. Evet sevgili yengeçler. Şimdi e, bu haftaya başlar başlamaz demek ki sizin ailecek bir konuyu ya da ailecek olmasa bile e, kalabalık bir şekilde toplaşıp bir konuyu, bir mevzuyu hallettiğiniz gözüküyor. E, bu sizin için çok değerli bir konu olabilir, parayla ilgili konu olabilir, miras konusu olabilir e, veya da yapmanız gereken bir şeydir veya da birinden bir ricada bulunuyorsunuzdur. E, sizin için değerli konuları bir bir anlatacaksınız ve içinizi döküp rahatlayacaksınız gibi. Burada olumlu yanıt alacaksınız. Şimdi e, hani konuşuyorsunuz ya, içinizi döktüğünüz o her neyse, ailenize mi artık bir patronsunuz da e, çalışanlarınızı toplayıp da onlarla para konusunu, belki de iş gelirlerini mi konuşuyorsunuz? Orada bir hani istediğiniz şekilde olacak yani bir, bir şeyi tamamlama gözüküyor. O konuyu bitirme, o konuyu tamamlama gözüküyor. Bu konuyla da ilgili çok fazla vicdan yaptığınız gözüküyor. Hani e, yaptığım doğru mu, değil mi? Belki de e, acaba söylemese miydim, toplanmasa mıydık, yapmasa mıydık ya da hani mecbur mu bıraktım, onları da mı zor durumda bıraktım gibisinden biraz üzülüyorsunuz. Biraz böyle e, tam Hani doğru mu yanlış mı arasında kaldığınız gözüküyor fakat burada diyor ki kartlarımız, hani sen ne kadar böyle içinde kalıp e, söyledim mi, söylese miydim, söylemese miydim acaba diye vicdan yaptığınız her ne konusuysa size aslında yeni bir kapı açıyor bu diyor. Ve yeni açacağınız kapı sizi daha da parlatacak. Bakın İmparatoriçe kartı gelmiş. E, ben bu kartı zaten hep sizinle e, özdeştirdiğim bir kartla özdeşleşiyorumdur. Hani beni ilk izleyenler bilir. E, Yengeç Burcu sanki benim gözümde bir imparatoriçe gibi. E, burada dünya kartıyla yeni bir dünyaya adım atıyorsunuz belki de. Belki de hani bir işinizi bitiriyorsunuz, işinizi sonlandırıyorsunuz. Bir belki patronsunuzdur. İşçilerinizle artık vedalaşıp o işi bitirip tamamlıyorsunuzdur. Belki iş yerinden ayrılıyorsunuzdur da hani keşke ayrılmasa mıydım? Benim için burası mı uygundu? Yoksa yeni yapacağım iş mi uygun? Ya da yeni çalışacağım yer mi uygun? Böyle bocalıyorsanız burada diyor ki hiç bocalamaya gerek yok. Boşu boşuna kuruntu yapıyorsun. Yeni başlayacağın adımlar, eğer yeni adımlarınızı atanlarınız varsa, hani bu kolektif bir açılım. Herkes için uymayabilir sevgili izleyicilerim. Bunu bir cepte tutarsanız, bulundurursanız çok iyi olur. Birebir özel bir açılım değil, biliyorsunuz zaten siz de bunu. Burada hani böyle bir yeni adım atacaksanız eğer ki bu sizin enerjiniz için çıkmış, kendinizi parlatacaksınız ve daha da bereketli, daha da e, çoğaltacağınız, daha da işinizde büyüyeceğiniz veya işinizi büyüteceğiniz bir yeni sayfa açıyorsunuz. Hiç üzülmeye gerek yok demiş burada kartlarımız ve bu kazançlar sizin olacak. Bakın değnek altılısı zafer kartı çıkmış. Yani zafer sizin büyüteceğiniz, büyüyeceğiniz, kendinizi geliştireceğiniz ve paranızı çoğaltacağınız güzel işlere adım atacaksınız. Bu iş için değilse ben daha çok para çıktığı için dedim. Eğer ilişki içinse, bir ilişki, bir evlilik düşünüyorsanız, acaba evliliği doğru mu yapıyorum yoksa evlenmemeli miydim? Acaba bu doğru kişi mi diyorsanız, hayatınızda yeni bir dünya, yani yeni hayatınıza yeni alacağınız her kimse aslında doğru kişi diyor burada. Sizin mutlu olacağınız, sevginizin çoğalacağı, orada parlayacağınız, mutlu olacağınız güzel bir birliktelik, güzel bir evlilik gözüküyor eğer ki evlenmeyi düşünenleriniz var ise. Burada çünkü nişan kartı çıkmış. Söz, yüzük, nişan, düğün kartı. Yani burada kutlama üzerine kutlama, zafer üzerine zafer, büyüme, çoğalma, parlama, her şeyin çok güzel olacağı bir hafta aslında bu hafta, her ne düşünüyorsanız. Şimdi burada bu, e, bu her neyse başladığınız e, bitiriyorsunuz ya, artık bundan sonra hani kutlamayla gerçekleştirdiniz artık, belki de ilişki ise söz, yüzük, nişanla, düğünle taçlandırdıysanız artık bir karar alıyorsunuz burada.
Eee, artık diyorsunuz ki yani bundan sonra biraz da ben demeyi öğrenmeliyim dediğiniz, eee, bir zaman dilimine gireceksiniz. Bu şeyi başardıktan sonra artık kendi kararlarımı, kendi koşullarımı da ön plana koyma zamanı geldi dediğiniz bir enerjilerdesiniz. Bu nasıl olabilir çünkü? Daha önce hani kendi kararınızı almayıp yanlış kararlar vermiş olabilirsiniz başkalarını düşünerek ve şimdi verdiğiniz kararın doğru olduğunu gördükten sonra artık bundan sonra hiç kimseyi dinlemeyip sadece kendi koşullarım, kendi, kendi kurallarımı, kendi şartlarımı gözeterek hareket edeceğim dediğiniz ve her şeyi uzun uzun düşünerek, e, korkularımı da ele alarak bundan sonra, e, kendime, kendi kendime düşünerek yol vereceğim, e, kendi yolumu kendim belirleyeceğim dediğiniz, biraz daha böyle kendinize güvendiğiniz, kendinizden emin olduğunuz bir, e, haftaya giriyorsunuz. Yani burada, e, özgüveniniz biraz tavan yapacak sevgili <laughs> yengeçler. Şimdi burada bazılarınız bebek bekliyor olabilirsiniz veya bebek haberi almak istiyor olabilirsiniz. Ya da tedavi görüyorsanız bebek haberini alabilirsiniz bu hafta. Ee, daha sonra yani çok güzel bir gelişmeler olacak gibi gözüküyor bebekle ilgili. Eğer bebekle ilgili değilse kadın hastalıklarıyla kadın olan izleyicilerim veya da hayatındaki kadınların rahatsızlığıyla ilgili. Hani anneniz olabilir, kardeşiniz olabilir, eşiniz olabilir, erkek izleyicilerim için söylüyorum bunu. Ee, yani burada bir kadın hastalıklarıyla ilgili yakınlarınız veya siz kendiniz kadınsanız kadın hastalıklarının e, bu dokuz ay içerisinde tamamıyla e, yok olacağı gözüküyor ya da güzel gelişmeler olacağı ya da iyileşmeye doğru gideceğiniz gözüküyor. Bütün ele aldığınız o korkularınız her neyse korktuğunuz başınıza gelmeyecek söylemiş olayım. İster hastalık olarak, sağlık olarak olsun. Hani korktuğunuz bir nokta varsa, iyileşemeyeceğim dediğiniz bir nokta varsa veya hayatınızda parayla ilgili iyileşemeyeceğim veya da evliliğimiz iyileşemeyecek veya ilişkimiz iyileşemeyecek. Belki de e, hani öğrencisinizdir, öğren, e, öğreniminizin belki düzelemeyeceğini veya başaramayacağınızı, belki de sınava girdiniz, sınavınızın başarılı olmayacağını düşünüyorsanız, işte burada sevgili izleyicilerim, e, hani o korkularınız başınıza gelmeyecek. Hiç merak etmeyin. Umduğunuz gibi olmayacak, korktuğunuz gibi olmayacak. Çok güzel şeyler, gelişmeler sizi bekliyor. Güzel gelişmeler, güzel olaylar, güzel hikayeler sizi bekliyor. Hiç merak etmeyin. Kazançlı kişi siz olacaksınız sevgili e, yengeçler. Şimdi burada size burç verecek olursam e, en çok bu hafta Hani e, muhatap olduğunuz kişiler veya da e, işbirliği yapacağınız kişilerin burçlarını söyleyecek olursam Balık burcu çıkmış, Terazi ve Boğa burcu çıkmış, bir de Aslan burcu çıkmış diyebilirim sevgili izleyicilerim. Belki hani bu burçlarla e, pek fazla ilgili olmasanız da belki yükseleniniz ve ay burcunuz bu burcunuzdan birisi olabilir. E, hani daha çok böyle e, sanki e, bu açılım sizler için de olabilir diyebilirim. Şimdi e, sağlık olarak da biraz uykusuz geceler yaşayabilirsiniz. Biraz da böyle sanki e, biraz korkularınızla yüzleşmek var. Belki bu hafta biraz rüyalarınıza dikkat edebilirsiniz. Rüyalarınız size öngörebilir. Çok fazla rüya görebilirsiniz veya gördüğünüz rüyaları bir yere yazın. O rüyalar size sanki bir kapı açacak, bir yol açacak. E, gitmeniz gereken yerler, yönler, her neyse size yön vermeye çalışacak gibi. E, yani bu hafta rüyalarınıza çok çok özen gösterin. E, çok dikkat edin. Bir şeyler sanki yoluna gitmiyorsa bu rüyalar yolu yönüyle hani yön verebilir. Rüyalar yoluyla bir yön bulabilirsiniz diyemedim bir türlü. <laughs> Evet, şimdi gelelim bilinçaltınızda ne var ne yokmuş sevgili yengeçler. Mutluluk. Bilinçaltınız mutlu olmak istiyor ya da mutlu. Kıyı, çaresizlik. Bir de şuradan alacağım sessizlik. Şimdi sevgili yengeçler, burada e, bilinçaltınız sanki böyle güvenli bir liman arıyor, mutlu olmak istiyor. Yani bu ailenizde olabilir, çalıştığınız iş yeri de olabilir. Her neyse kendinizi güven, hani güven altında hissettiğiniz, güvencede hissettiğiniz, mutlu olmak istediğiniz yere doğru gidiyorsunuz. Biraz hani çaresiz hissedebilirsiniz bu konuda. Belki güven arıyorum ama sanki aradığım güvenli liman yok gibi. Biraz böyle kendinizi kötü hissediyorsunuzdur. Ee, ama burada sessiz sessiz, için için e, böyle sanki kendinizi dinliyorsunuz. Ya da böyle ruhunuzun dinlenmeye ihtiyacı var gibi.
E, belki kendinizi çok kötü hissediyor bilinçaltınız. Belki burada hani şurada biraz korkularınız vardı. Belki de kaygılarınız vardı. Bundan dolayı kendinize güvenli olan bir alan arıyor olabilir bilinçaltınız. Bu hafta demek ki işleriniz çok yoğun ya da seçim yapma kararı. Belki de bir şeyleri bekliyorsunuz. Bir şeylerin yoluna gitmesini bekliyorsunuz. Ruhunuz biraz yorulmuş gibi gözüküyor. Bu da bilinçaltınız sanki ruhunuzu dinlendirmek için böyle mutlu olabileceği ve kendisini güvende hissettiği bir köşe ayarlayıp sanki kendinizi oralarda daha çok bulunduracaksınız gibi mutlu olmanın yolunu buluyor gibisiniz. Böyle arayış içerisinde gibisiniz sevgili izleyicilerim. Ya da mutlu olduğunuz insanlarla bu hafta bol bol bir arada da olabilirsiniz. Böyle bir e, birbirinizi arama, o güvendiğiniz insanlarla sohbet etme isteği duyma. Burada e, hani kendinizi böyle belki de bir annenin kolları, hani anneniz hayattaysa tabii ki bazen yazıyorsunuz yorumlarda. Ee, burada ya da anne gibi gördüğünüz ablanız vardır. Bol bol sohbet edip hani o kişiye kendinizi teslim etmek, ruhunuzdan geçenleri zihninizden anlatmak, belki onunla mutlu dakikalar yaşamak gibi bir şey. Burada kendinizi mutlu hissedeceğiniz birileriyle sanki baya baya bir vakit geçireceksiniz. Ama daha çok da sessiz kalarak da belki kendinizi bir kıyıya, köşeye de bırakabilirsiniz. Hani bir küçük bir odada kendinizi mutlu hissedeceğiniz yerde bol bol meditasyonlar yaparak, dua ederek sessiz bir ortamda kendinizi de dinlendirebilirsiniz gibi gözüküyor bu hafta. Böyle yalnız kalmaya ihtiyacınız var sanki sevgili izleyicilerim. Duygusal olarak bu hafta nasıl hissedersiniz dediğimde mahkeme kartı çıktı. Yeterince karıştırdım zaten. Çaba kartı, süpürge ve hayat ağacı. Şimdi sevgili yengeçler, burada e, şimdi bir şeyleri öğreniyorsanız ya da öğrenmeye çalışıyorsanız ya duygusal hayatınızda ya da hani duygusal hayatınız zaten de yani ya ilişkinizde ya da e, hani sizi mutlu edecek konular her neyse, belki eğitim için, belki iş için, belki de birisini hayatınıza almak istiyorsunuz. Evlenmek istediğiniz birisi olabilir. Çünkü burada hayat ağacı da çıkmış. Yani ailenizle ilgili belki bir araştırma içerisindesiniz. Bunun için bayağı bir çaba sarf ediyor olabilirsiniz. Ve belki artık o şeyi ya öğrendiniz ya öğrenmediniz. Burası tam böyle tam net çıkmamış ama e, burada eğer ki e, o amaca ulaşıp da belki de o çabaladığınız konu her neyse burada çok çok bir şeyleri, gerçekleri öğrenmek için çabaladığınız gözüküyor.
Ee, burada artık öğrenip o konuyu bitireceksiniz. Tamamıyla bitirip ve bir şeyleri daha da sağlamlaştırdığınız gözüküyor. Yani gerçekleri öğrendikten sonra rahata ereceksiniz. Belki birisi hakkında ilişkiniz, evliliğiniz, belki de işiniz hakkında bol bol araştırma yapıyorsunuzdur ve burada gerçekleri öğrenince rahatlayıp artık o konuyu bitireceksiniz gibi gözüküyor. Ve daha sonra daha da işinize sadık, daha da ilişkinize sadık, evliliğinize sadık bir şekilde, rahatlamış bir şekilde e, devam edeceksiniz. Yani burada aslında bir konu sizin için tamamlanınca rahatladığınız gözüküyor. Bir yandan da ilahi adaletin artık bu şeyleri öğren ve rahatla diyor sanki adeta size. Neyi öğrenmeniz gerekip de neyi rahatlayacaksanız öğreneceksiniz. Rahatlayacaksınız artık o işinize veya ilişkinize daha daha sıkı tutunarak e, o mutluluk yoluna doğru gideceksiniz gibi gözüküyor. Bazılarınızın da mahkemesi olabilir, gerçek bir mahkemesi. Bu mahkemede artık e, hani gerçekler her neyse onun öğrenip o konuyu tamamıyla bitireceksiniz. Belki dava hani e, belki miras konusudur, miras davasıdır. Bu artık miras paylaşılıp bitecektir. Çok fazla çaba sarf etmişsinizdir ama sabrın sonunu e, alacaksınızdır. O kadar sabrettiğiniz e, o mahkemenizin sonuçlandığını görüp artık bitecektir. Ve sizin için yeni bir hayat da başlıyor olabilir. Ya da mahkemeyle ilgili hangi konularınız varsa o konuda güzelliklerin ortaya çıktığı ve artık hayatınıza daha güzel devam edeceğiniz gözüküyor. Sevgili yengeçler, şimdi gelelim bir de iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Bakalım ne söyleyecek. Şunu hemen bir alalım. Keşiş gelmiş. Su şövalyesi. Bir de seni alalım. Hava uşağı. Bütün kendisini uzatan kartları aldım. Hiç seçme gereği duymadım. Demek ki bir şey anlatmak istiyorlar bu hafta size, kendileri geldiğine göre. Enerjiler çok yüksek olmalı. Evet, bu hafta iş, meslek, kariyer kartlarınızda neler vardır e, hikayenizde diye baktığımda hangi konular gündemde olur diye size e, anlatmak istediği kartların bir haber geliyor diyor. Koşa koşa senin ayaklarını yerden kesecek, seni çok mutlu edecek bir gelişme, bir haber yolda sevgili izleyicilerim. O kadar böyle çok beklemişsiniz ki burada da bol bol strateji uygulamışsınız. Belki kendinizi geliştirdiniz, belki bir şeyler yaptınız. Her neyse bu, bir de dualarınızın, çok çok dua etmiş olabilirsiniz ve bunu da hissederek zaten yapmışsınız. Her neyse işte orada belki bir formu doldurdunuz, C V mi verdiniz veya birisiyle haberleştiniz mi?
O ayağınızı yerden kesecek haber koşa koşa geliyor ve siz bunun bilincindesiniz. Zaten bekliyordum, zaten biliyordum bu haberin geleceğini dediğiniz ve havalara uçacağınız, sevinçten havalara uçacağınız bir güzel haber geliyor. Çok güzel gelişmelerle geliyor. Ee, burada duygularınız karma karışık olacak. Yalnız diyor ki <laughs> sakin ol, duygularına hakim ol diyor. Burada aşırı duygu dalgalanması yaşayabilirsiniz. O kadar böyle e, sizi mutlu edecek gelişme ki sevgili izleyicilerim. Memnun kalacaksınız, tatmin olacaksınız bu gelen teklifle. Şimdi burada biraz e, başka bir planlarınız varsa planlarınızı artık değiştirebilirsiniz. Hani buradan belki ümidinizi kesmiştiniz. E, şöyle yani çok uzun olmuştur belki buradan haber verdiğiniz, belki başka bir B planı yapmışsınızdır. Buradan haber gelmezse bir de burayı denerim diye artık o planları değiştirip buradakine yoğunlaşınca artık buraya zaten sevindiğiniz bir hikaye, bir iş teklifi ya da her neyse belki de bir proje teklifidir. İşte burada artık e, düşüncesizce burayı kabul edeceksiniz. Hiçbir şey düşünmeden sadece buraya evet diyeceğiniz gözüküyor ama kartımız diyor ki çok çok böyle sevindirici olup da diyor her şeyi unutma diyor. Ayağın yere sağlam bas demiş kartlarımız. Böyle e, tüm zihninizle, tüm benliğinizle mutluluktan havaya uçacağınız güzel teklif ve e, nasıl desem böyle sizi statü sahibi yapacak bir teklif sevgili izleyicilerim. Size geliyor, haberiniz olsun. Evet, altı yorumları beklerim. Böyle güzel haberleri kimin enerjisiyle açtıysam, kimlere geliyorsa yazarsanız mutlu edersiniz sevgili yengeçler. Evet, çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.